Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El kavlu fi medarikil ulum. Sayfa on. Buradan bir yedi sayfa kadar okumayı murad ediyorum. E, alt e, haşiyesiyle beraber, yani muhakkikin yapmış olduğu haşiyeyle beraber okumayı murad ediyorum. Çünkü kıymetli şeyler var. Bilgiler var. Bazı yerleri hızla geçebiliriz. El kavlu kavil, söz ne hakkında? Fi medarikel ulumi, evet, ilmin, ilimlerin e, idraki hususunda, kaynakları hususunda söz. El ilmu ilim nedir nevani iki çeşittir. E, kadimun birincisi kadim olan ilimdir. Daha ve hadisun ikincisi de hadis olan ilimdir. İlim deyince hemen aşağı bakabiliriz. İlmin lügat manası, lugavi manası e, bilmek manasında ilim, bilmek. El ilmu istilahan, istilahtaki yani örfteki manası ise <clears throat> huve o ilim nedir? El i'tikadul cazimul mutabiku lil vaki'i, vakaya mutabık, uygun, kesin olan itikattır. Bu bir görüş. Ama en sonunda şu araları bir hızlı hızlı okuyayım. Ve kâlel imamul Maturidi diyecek aşağıda. E, asıl o biraz daha önemli. E, ve kâlel hukemâ'u, e, felsefeciler dediler ki el ilmu ilim, huve o ilim, husulu sureti şey'i fil akli, akılda bir şeyin suretinin meydana gelmesidir dedi hukema. Ve kîle dendi ki yine, bunlar kîlükal, el ilmu ilim huve idraku şey'i ala ma huve bih. El ilmu huve idraku şey'i, bir şeyi idrak etmektir. Ala ma huve bih, bulunduğu hal üzere, olduğu hal üzere bir şeyi idrak etmeye ilim denir dendi. Ve kîle dendi ki zevalul hafai minel malumi, malumdan yani bilinmesi gereken şeyden hafanın, gizliliğin, sırrın kalkmasıdır ilim. Vel cehlu nakiduhu, cehalet ise bunun zıttıdır. <clears throat> Ve kîle yine dendi ki huve bu ilim müstagnin anit tarifi, tariften e, müstagnidir, tarife muhtaç değildir dendi. E, ve kîle yine dendi ki el ilmu ilim sıfatun rasihatun, köklü, derin bir sıfattır. Tudraku bihel kulliyat vel cüz'iyat, e, külliyatın ve cüz'iyatın yani bütünlerin ve cüzlerin kendisiyle idrak olunduğu köklü bir sıfattır dendi. Ve kîle yine şöyle dendi. El ilmu ilim vusulun nefsi, zatın e, ulaşmasıdır. E, ila mane şeyi, bir şeyin manasına. Böyle de denmiş. Ve kîle yine dendi. E, ilim ibaretun an idafetin mahsusatin beynel akil vel ma'kul, bilen ile bilinen Bilen ile bilinen arasında hususi bir izafetten ibaret olan şeydir dendi ilim. Ve kıyle yine şöyle dendi. Eee İbaretun an sıfati zatin, zatın sıfatından ibarettir ilim. Ve kıyle yine dendi ki ilim mavudali şeyin, bir şeye vad edilendir, bir şeye konandır. Hani bu böyledir denendir ki ve huvel ilmul kasti, bu kasti ilimdir. Ev galebe, yani ma galebe li şeyin demektir veya bir şeye galip gelendir ki ve huvel ilmul ittifaki, bu da ittifaki ilimdir. Bunların aslında izahı var ha ama girmeyeceğim. Ellezî öyle ittifaki ki yasiru intikal eder ilmen ilim olmaya la bi vad'i vadi'in, bir vad edenin koymasıyla değil, bel bilakis bi ketretil istimali, istimali kesir olması hasebiyledir. Mal izafeti izafetle beraber. Bunların hepsine misal vermemiz mümkün ama e, bu çok da önemli olmadığı için, asıl bizi ilgilendiren aşağıdaki ibare olduğu için bunların misalinden geçiyorum. Misal vermiyorum. Evil lazimu veya lazım olan ilimdir. Li şeyin bi aynihi, bizzat bir şeye lazım olan ilimdir. Haricen ev zihnen. Hem zihin, zihinde veya zihnin haricinde. <clears throat> Ve kıyleden itibaren ve kâlel İmamul Maturidi'ye kadar mavdali şeyin kasti ev galebe ittifaki evil lazimu lazimi e, olarak ilmi üçe böldü. Bu yine bir kıyıldır. Ve kâlel İmamul Maturidiyyü, İmam Maturidi dedi ki, buraya şimdi dikkat kesilebiliriz. El ilmu ilim nedir? Sıfatun bir sıfattır. Öyle sıfat ki yencela, e, yenceli e, açığa çıkar. Biha o sıfat ile ne? El mezkuru, mezkur olan şey, zikredilen şey kendisiyle açığa çıkar. Zikredilen şeyin kendisiyle açığa çıktığı bir sıfattır ilim. Niçin, kim için? E, limen o kimse için ki kâmet kaim olduğu hiye e, o sıfat e, kimle? Bihi o kimseyle. Evet, ilim yani alim ile kaim olup mezkurun eşyanın kendisiyle açığa çıktığı bir sıfattır. Alime Zeydun amran e, sadıkan, Zeyd amrı sadık olarak ne yaptı? Bildi. Buradaki e, sadıkan mezkurdur. E, Zeyd e, alimdir. Onun amrı sadık olarak bilmesi ise ilimdir. Bunun gibi. Evet. El ilmu sıfatun yenceli bihel mezkuru bihel mezkuru limen kâmet hiye bih.
Alim e, ile kaim olup mezkurun zikredilenin yani eşyanın kendisiyle açığa çıktığı bir sıfattır ilim demiş İmam-ı Maturidi. Şimdi el ilmu ilim metne geliyoruz. Nedir? Nevani iki çeşittir. Bunlardan birincisi kadimun, kadim olan ilimdir. Ee, daha ve hadisun, ikincisi ise hadis olan ilimdir. Fel kadimu, kadim olan ilim, bu iki kısımdan kadim olan ilim, huve o nedir? İlmul, ha, el kaimu, kaim olan ilimdir. Neyle? Bizatil bari, Allahu Teala Hazretlerinin zatıyla. Evet. Bizatil bari, e, hem madden hem ruhen e, en mükemmel yaratıcı olan, madden ve ruhen en mükemmel yaratıcı olan zatın, zat ile Allah ile Celle Celaluhu kaim olan e, ilimdir. Ve la yushbihu, bu ilim benzemez. Neye benzemez? İlmel hadisi, hadisin yani sonradan olan olan kimselerin, kişilerin, e, eşhasın e, ilimlerine benzemez. Birincisi bu. Kadim olan ilim, Bari Teala'nın ilmi. Tabi e, Allahu Teala'nın birçok ismi var. Bunlardan birisi Bari'dir. Vallahu vallahul halikul bari'ul musavvirul gaffar musavvirul, o ayet-i kerimede geçtiği gibi. E, Halik'ten sonra Allahu Teala Bari'yi zikrediyor. Ondan sonra Musavvir'i zikrediyor. Bunların yaratılış e, merhalesini ve şeklini ifade etmek için Allahu Teala o ayet-i kerimede o Bari e, ismini Halik'ten sonra e, Musavvirle Halik arasına koydu. Ama Allahu Teala'nın bir sürü adı var, bir sürü isim var. <clears throat> Mesela Sani' bunlardandır. Sani' e, sanatkar da buradan geliyor. Sani' ismi, e, Bedi' ismi, Bedi'us semavati vel ardı gibi. Halik ismi yaratıcı manasında. E, Fail yine faalul lima yurid e, ayet-i kerimesine geçtiği gibi. Cail, cailil melaiketi rusulen mesna ve sülase ve ruba e, ayet-i kerimesine geçtiği gibi. Veya işte Fatır ismi var. E, ki bunların hepsi yaratmak manasında. Yani sana'a, beda'a, halaka, feale, e, e, ceale, e, fatara, e, hepsinin ifade ettiği manalar aynı değil. Hepsine yaratmak manası veriyoruz ama kullanıldıkları yere göre e, farklı manalar ifade ediyorlar. Mesela Allah-u Teala semavatın ve arzın yaratılışından bahsederken ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elem e, evelem yarallezine keferu evelem yarallezine keferu enne semavati vel arda kânetâ ratka. Yani o kafirler görmediler mi semavat ve arz ratka birbirine yapışık idi. De fefetaknâhuma, biz ikisini ne yaptık? Ay, ayırdık birbirinden. Araya atmosfer ve işte şeyle beraber Allahu Teala yerleştirerek ne yaptı? Semavatın ve arzın arasını ayırdı. Şimdi Bu ve benzeri ayetlerle alakalı yaratmadan Allahu Teala bahsederken mesela şöyle buyuruyor. Elhamdülillahi fatırıs semavati vel ard. Bütün hamdler işte semavatı ve arzı fatırı, yaratıcısı olan işte Allah'a mahsustur derken oradaki fataradan gelen fatır kelimesini kullanıyor. Niçin? Çünkü fataranın lugavi manasına baktığımız zaman da böyle uzunlamasına yarmak manasında. Uzunlamasına yarmak manasını ifade eden e, fataradan müştak olan fatır kelimesini Allahu Teala bu ayet-i kerimede kullanıyor. Yani bu pencereden baktığımız zaman da fatır, cail, e, ondan sonra fail, e, sani', bedi', halik kelimelerinin hepsinin ifade ettiği bari farklı farklı manalar var ama hepsini böyle yan yana koysak eşittir. Hepsi hepsine yarattı manası veya yaratıcı manası versek doğru mudur? Doğrudur. E, Fel kadimu kadim olan ilim huve o nedir? E, El kaimu kaim olandır. Bizatil bari. Bari Teala'nın yani yani madden ve ruhen en mükemmel yaratıcı olan zatın, yaratıcı olan Allah'ın e, zatı ile kaim olan ilimdir. Ve la yuşbihu benzemez bu ilim neye? İlmel hadisi, hadisin ilmine benzemez. Şimdi burada ibareyi okumadan evvel e, aslında vakit olsaydı da o e, bir fotokopi hazırlamak istiyordum bunu şema olarak. E, şu ayeti kerimeleri e, oraya yazmayı murad ediyor. Şimdi indehu mefatihul gayb, gaybın anahtarları Allahu Teala'nın katındadır. La ya'lemuha illahu, onu ondan başkası bilmez. Deyince e, ya'lemu ma fil berri vel bahri, Allahu Teala karada ve denizde olanları bilir. Deyince bu zaten bilir. Karada ne varsa, denizlerde ne varsa bunu Allahu Teala bilir. Ama ve ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha deyince e, bu da e, ne olarak bilmiş oluyor? Halen bilmiş oluyor. Yani e, hiçbir yaprak yoktur ki, yere düşen bir yaprak, yaprak yoktur ki Allahu Teala onu bilmemiş olsun. O yaprağın düşmesi o maddenin bir halidir değil mi? Evet. Halen Allahu Teala. Allahu Teala maddeyi bilir, o maddenin halini de bilir. Ve la habbetin fi zulümatil ardı, arzın yani yerin karanlıklarındaki habbeyi, daneyi Allahu Teala bilir. Ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Yaş ve kuru ne varsa, e, bu da neticedir, netice itibariyle yaş ve kuru ne varsa hepsi kitab-ı mübin denilen levh-i mahfuzdadır. Ee, niye netice olarak diyoruz? Çünkü Araplarda bu bir kaidedir. Hani biz Türkçe'de aklına gelen her şey, ne aklına geliyorsa e, kelimesi, cümlesini Araplar bu cümleyle ifade ediyorlar. Ve la ratbin ve la yabisin. Yaş ve kuru ne varsa. Yaş ve kuru tabirini kullanıyor Araplar. Evet. Dolayısıyla burada e, bu ayet-i kerimeyi biz niye okuyoruz? Allahu Teala Hazretlerinin ilmini e, göstermek için. Gösteriyoruz da anlıyor muyuz? O ayrı mesele. Oraya şimdi girmeyelim. Mesela yine bir ayet-i kerime vereyim. Lokman suresi yirmi yedi ve Kehf suresi yüz dokuz. Bunlara bakarsınız inşallah. Orada bir, bir Lokman suresinde Allahu Teala Bismillahirrahmanirrahim ve lev enne ma fil ardı min şeceratin aklam vel bahru yemudduhu, işte yeryüzündeki ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa, min ba'dihi seb'atu ebhur, bir yedi deniz daha olsa ve bunlar Allahu Teala'nın malumatını yazsalar, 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 manefedet kelimatullah, Allahu Teala'nın malumatı tükenmez. Nasıl bir ilim bu? Bu bir. İkincisi, e, ikincisi e, Kehf suresi yüz dokuz. Kul de ki Habibim, lev kânel bahru midâden li kelimâti Rabbim. Eğer e, yeryüzündeki denizler e, Rabbimin kelimatını, malumatını yazmak için mürekkep olsa, lenefidel bahru kable en tenfede kelimatu Rabbi, elbette Rabbimin kelimatı, malumatı bitmeden bütün mürekkepler biter. Velev ci'nâ bimislihi mededa. Bir misli daha mürekkep, dünyadaki denizler kadar mürekkep getirsek e, bu böyle yani yine biter. E, burada Allahu Teala'nın evet ilmiyle alakalı daha onlarca ayet-i kerime var. Ben aklıma gelen bu üç ayet-i kerimeyi özellikle zikretmiş oluyorum. Zikretmek istiyorum. Hadisin ilmiyle mukayese etmek için. Ee, Bakara suresinin iki yüz on altıncı ayet-i kerimesini not alabilirsiniz hadise. Vallahu ya'lemu entum la ta'lemun. Ayet-i kerimenin baş tarafı var. Vallahu ya'lemu neticede mutlak olarak Vallahu ya'lemu, Allahu Teala bilir ve entum la ta'lemun. Siz bilmezsiniz. Siz bilmezsiniz, Allahu Teala bilir. E biz de biliyoruz bir takım şeyleri. Ha, bizim ilmimiz, bizim ilmimiz yine şundan not edebilirsiniz. A, A, Bakara suresinden, Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet-i kerime. Bakara suresi iki yüz elli beş ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi ayet-el kürsi. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ ayet-i kerimesi. Yani bizim e, ilmimizden Allahu Teala'nın ilmi, ilmini e, kavramamızla alakalı e, bir neticedir bu ayet-i kerime. Ve la yuhitune, e, o insanlar ihata edemezler, kavrayamazlar. Bir şeyin min ilmihi, Allahu Teala'nın ilminden hiçbir şeyi illa bima şâ, ancak Allah'ın Celle Celaluhu müsaade ettiği kadar, bildirdiği kadar, öğrettiği kadar ancak e, alabilirsiniz, kavrayabilirsiniz. Mevla buyuruyor. E şimdi bu hadis olan zatın bizim ilmimiz e, ki bu ilim ile alakalı şimdi konuşacağız. Çünkü kadim orada bitti. Kadim yok artık. Kadim yani Bari Teala'nın e, ilmi, onu konuşmuyoruz, konuşamıyoruz, konuşmayacağız. Bundan sonrası hadis ilimle alakalı. El ilmul hadisu, hadis olan ilim nedir nevani? İki çeşittir. Zaruriyun, birisi zaruridir veya birincisi zaruridir. Daha vaktisabiyün ikincisi de veya iki, iki, diğeri de iktisabidir.
Evet, zaruri düşünmeden meydana gelen ilim, zorunlu ilim. İktisabi ise evet irademizle çalışarak, kazanarak elde etmiş olduğumuz ilim. Bilgide iktisabi ilimdir. Feddaruriyyü, zaruri olan ilim, zaruri nedir? Ma öyle bir ilimdir ki yuhdisuhullahu Teala, Allahu Teala o ilmi ihdas etti. İhdas ediyor, yani meydana getiriyor. Kimde? Fil alimi, fil alimi bilende. Bilen insanda demiyorum. Burada bir nükte var. Çünkü karşı sayfaya baktığımız zaman da karşı sayfanın vel iktisabiyyü ma yuhdisuhullahu fil abdi diyor orada. Fil abdi. Orada abd, burada ise alim. Yani her alim abd değildir. Niçin? E, çünkü o alimin içerisine, fil alimi derken alimin içerisine bütün hayvanat giriyor. Yani at da giriyor, eşek de giriyor, insan da giriyor. Fil alimi bilende. Evet. Bir daha okuyorum. فَالضَّرُورِيُّ مَا يُحْدِثُهُ اللّٰهُ Teala fil alimi. Zaruri, Allahu Teala'nın alimde yani bilende meydana getirmiş olduğu, getirdiği bir ilimdir. Min gayri kesbihi, uğraşmaksızın. Daha ve ihtiyarihi ve tercih etmeksizin. Tercihsiz, kespsiz ve tercihsiz. Ne gibi mesela? Kele ilmi, bilmesi gibi. Hani kişinin bilmesi demiyorum. E, kele ilmi bilmesi gibi neyi? Bi vücudi nefsihi, e, kendi varlığını. Şimdi bize kendi şahsımıza dönersek, hocam sen, siz kendi varlığınızı biliyor musunuz? Bunun için bir ispata gerek var mı?
Var. Var.
Zaruri. Varım.
Var var.
Evet.
Sizin de benim var olduğumu söylemeniz gerekiyor.
O kadar. Bir vücudi nefsihi, e, zatının yani kendisinin varlığını bilmesi gibi. Daha ve tegayyür ahvalihim ve hallerinin e, değişmesini bilmesi gibi. Hallerinin değişmesini bilmesi gibi. Nedendir o hallerde o ahval? Minel cu'i açlıktan, daha vel ataşı susuzluktan, daha vel lezzeti lezzetten vel elemi elemden. E, bihaytü şöyle ki la e, yüteşekkeku e, şüphe edilmez fihi o tagayyurda. Yani o hallerin değişmesinde şüphe edilmez. Mesela aç olan açlığını biliyor. Bunun için bir delile e, muhtaç değil veya lezzet, elem, susuzluk bunları biliyor. Biliyorsun zaruri ilimdir bunlar. Bunlar için hani şeye gerek yok, delile gerek yoktur. Evet. Ve yüşteraku müşterektir. Ortak oluyor. Nerede? Fi hâzen nev'i. Evet, daruri ilmin e, bu nev'isinde, bu zaruri ilimde, bu ilim nevisinde E, fi haden nev'i, bu, bu nevide minel ilmi, ilimden, ilimden olan bu nevide, bu zaruri ilimden müşterektir. Kim? Ne? Ne? Cemi'ul hayvanat, canlıların tamamı. Yani insan, feres, himar, e, bakar. Bunların tamamı bu hususta e, ortaktır, müşterektir. Bunların e, saymış olduğumuz hayvanatın tamamı kendi varlığını bilir, açlığını bilir, susuzluğunu bilir, elemini bilir, lezzetini bilir. Bunlar için de e, e, iktisaba gerek yoktur.
Bu hocam his değil midir? Yani ilim, yani his değil mi bu yani? Nasıl ilim oluyor?
Bu akıl ile meydana geliyor. Buradaki ilim, yani insanın bu a, a, şeyle beraber, zaruri ilimle beraber e, insanın açlığını bilmesi, yani aklın sana aç olduğunu söylüyor. Ben açım diyor aklın. E, o akılla alakalı da o his kelimesi gelecek ileride.
Bu beş duyu organına mı giriyor hocam?
Şerh kısmında. Beş duyu organı o da gelecek.
Ama hayvanlarda akıl yok hocam. Onlar da açlığını biliyor.
E, şey var ama. Açlığını biliyor, işte hissediyor. Orada onun için akla his diyenler de var. Gelecek dememin sebebi o.
Hmm.
Şeyde, e, alt kayıtlarda e, akıl için his kelimesi kullanılacak bir yerde.
Ha, öyle mi?
Göreceğiz biraz sonra inşallah. Vel iktisabiyyü, iktisabi olan e, ilim. İkincisi iktisabi idi. Şimdi artık Allahu Teala'nın ilmini hiç konuşmuyoruz. O bitti. İnsanın hadis olan e, zevatın ilmini konuşuyoruz. Hadisin ilmi zaruri ve iktisabi olarak ikiye ayrılıyor. Zaruri'yi okuduk. Şimdi iktisabi okuyoruz. Vel iktisabiyyü, iktisabi olan ilim nedir? Ma öyle bir ilimdir ki yuhdisuhullahu, Allahu Teala onu ihdas ediyor, meydana getiriyor. Nerede? Fil abdi, kulda. Fil alimi değil. Fil abdi, kulda. Neyle? Bi vasitati kesbi, kesbihi, kesbi yani çalışması vasıtasıyla, daha ve ihtiyarihi, ihtiyari yani tercihi vasıtasıyla çalışıyor. E, efendim kesbediyor, tercih ediyor bu vasıtayla. Evet, peki ne ile kesp ve ihtiyar? O kesp ve ihtiyar ne ile? Bi mübaşarati esbabihi, o ilmin sebeplerine, ilmin sebeplerine temas etmekle, dokunmakla. İlmin sebeplerine temas edeceksin. İlmin sebeplerini yerine getireceksin. Peki nedir iktisabi ilmin sebepleri? Ve esbabuhu, iktisabi ilmin sebepleri ise nedir? Selâsetün, üç tanedir. Birincisi el havasü selimetü, el havasu hislerdir. Es-seli, öyle hisler ki es-selimetü sağlam, sağlam hislerdir. Hisler burada Türkçesiyle duyulardır diyoruz. E, duyu organları demiyoruz, duyulardır. Çünkü insanın duyu organı olabilir ama e, işlevini yerine getiremeyebilir. Gözü vardır ama görmez. Kulağı vardır ama adam sağırdır, duymaz.
Böyle insanlar vardır. Dili var ama öyle tanıdığım insan var benim Bursa'da, bir öğretmen arkadaş. Dili var ama tat alamıyor mesela. Sadece dili tat alma, normalde dil hem tat alır hem sıcaklığı, soğukluğu hisseder. Yani Allahu Teala bir duyu organına iki hasse, iki özellik vermiştir. Veya görmesi. Ben daha evvel ben daha evvel şu cismin şu cismin e, elime alıp da sert olduğunu anladıysam ben buna benzer cisimleri gördüğüm zaman da normalde dokunarak anlamam lazım. Bu serttir, yumuşaktır demem lazım. E, ama e, bunu gördüğüm zaman da bu sert bir cisim diyebiliyorsam göz ne yapıyor? O dokunma işini de aslında bir mana bu pencereden baktığımızda yerine getirmiş oluyor. Yani Allahu Teala bir duyu organına birden farklı e, hisler, duyular ver, vermiş olabilir. Ama dil e, doku, doku için değildir. Dil tatmak içindir. E, işte beşere, yani insanın vücudu dokunmak içindir. Göz görmek içindir. Vesaire vesaire göreceğiz biraz sonra inşallah. Ve bunların selim olması lazım. Sağlam olması lazım. Yoksa sağlam olmayan organların vermiş olduğu, duyuların vermiş olduğu haber doğru haber olur mu? Adam şaşı olan bir adamın görmeyle alakalı verdiği habere şey denir mi? Doğru haber denir mi? Denmez. Birincisi bu. Daha vel haberu sadiku. İkincisi e, sadık yani doğru haberdir. Daha ve nazarul akli. Üçüncüsü ise aklın nazarıdır. Nazar burada fikretmek manasında. Yani aklın fikretmesi. Akıl düşünüyor. Akıl teemmül ediyor. Akıl itibar ediyor. Ve nazarul akli aklın fikretmesidir. Havası selime, haberi sadık, nazarul akıl. Evet. Emmel havasu imdi duyulara gelince fehiye bu duyular nedir? Hamsün beştir. Biraz hızlı okuyorum. Ee, yani kelime kelime kırık kırık mana versek çok iyi olur ama hızlı okuyorum çünkü yedi sayfa okuyacağız dedim ya. Bundan dolayı anlaşılmayan yerleri sorarsınız inşallah. Emmel havasu fehiye hamsün. E, duyu, e, duyulara gelince bunlar beş tanedir. E, Es-sem'u el evvelü sem'u takdiri yapabilirim. Ve thani el basaru takdiri yapabilirim. Veya es-sem'u şöyle de mana verebilirim. Es-sem'u birisi sem'dir yani duymaktır. Vel basaru diğeri görmektir. Biri, diğeri, öbürü diye mana verebilirim. Veya es-sem'u birincisi el evvelu takdiriyle. Birincisi duymaktır. Daha vel basaru ikincisi görmektir. Daha ve şemmu üçüncüsü koklamaktır. Böyle olmaktansa aslında yani biri diğeri diye mana verirse daha mı iyi olur acaba? Çünkü bu sıralama kime göre? Birisi başka birisi çıkıp da bu sıralamayı bozabilir icabında.
Ama bu sıralamada da e, semi' yani duymanın görmeden evvel alınması muhakkak bunun da bir hikmeti var. Çünkü e, duymakla birçok şey meydana geliyor. Duymak ile. Duymanın çok farklı özellikleri var. Ayet-i kerimelerde de geçen duymanın farklı özellikleri var. E, eğer bu sıralama şerhlerinde görmediğim için diyorum. Bu sıralama yani böyle olduğu için yapılmamışsa o zaman şöyle mana veririm. Es-semu birisi semi'dir yani duymaktır. Vel basaru diğeri, diğeri görmektir. Daha ve şemmu öbürü koklamaktır. Daha ve zevku bir diğeri tatmaktır. Daha ve lemsu öbürü de işte dokunmaktır. Veya es-semu birincisi dokunmak, vel basaru ikincisi görmek ve şemmu üçüncüsü koklamak ve zevku dördüncüsü tatmak ve lemsü beşincisi de dokunmaktır. Havası selime. Bunların ama selim olması lazım, sağlam olması lazım. Bunlar e, yoluyla elde edilen haberlerin e, haberi sadık olabilmesi için, verilen haberlerin sadık olabilmesi için, sahibinin de sadık birisi olması için. Ve yu'lemu bilinir bi kulli hasetin her bir duyu ile, her bir duyu ile, duymak, görmek, koklamak, tatmak, e, dokunmak ile bilinir ne? Ma öyle bir şey ki, ma öyle bir ses, ma öyle bir renk, ma öyle bir koku, ma öyle bir tat, ma öyle bir efendim e, doku ki yuhtassu mahsus oluyor o ses, o renk, o koku, o tat, o duyu, ma, yahtasunun tahtındaki huveyi ma'ya gönderiyorum. Mahsus oluyor, o oluyor. Neye? Biha, o duyuya mahsus oluyor. Yani ses e, duymakla alakalı, efendim renk görmekle alakalı vesaire vesaire vesaire. Ne zamanda ne vakitte izestürmilet e, müstamel olduğunda, kullanıldığında, e, nerede fihi o şeyde, fihi o şeyde, o seste, o renkte, o kokuda, o tatta, o duyuda, dokuda, fihi o şeyde, ne üzere ama ala alel vecihil mahsusi, hususi vecih üzere, hususi şekil üzere. Hemen bir numaraya bakabiliriz. E, muhakkik ne yapmış? E, uğraşmış, aşağıya not almış. E, biz de o notu e, okursak izahına gerek kalmayacak zannediyorum. Yani demiş bir numara. Ennallâhe Teala, muhakkak Allahu Teala kad halaka, yarattı kullen tamamını min tilkel havasi, bu duyuların tamamını halk etti. Niçin halk etti? Li idrake eşyain mahsusatin, hususi eşyayı, şeyleri idrak etmek için. Ne gibi mesela? Kessem'i, işitme duyusu gibi ki bunun içindir, lil esvatı, sesler içindir. Ve zevki, e, tatma duyusu içindir ki bu lil mat'umi, tadılan şeyler içindir. Ve şemmi, koklama duyusu ki bu da lir ravaihi, e, kokular içindir. La yudraku, idrak olunmaz biha, o duyular ile, ma, o efendim e, sesler, o e, tatlar, o renkler, o e, kokular ki yudraku e, idrak olunuyor neyle? Bil hasetil uhra, e, diğer his ile. Diğer his ile. Yani e, gözümle kokladım diyemiyorsun, burnumla gördüm diyemiyorsun, dilimle dokundum diyemiyorsun. Yani dememen lazım. Bir de mesela arkanı dönmüşsün, e, diyorsun ki göremiyorum. Yani görmen için önünü dön- dönmen lazım. Veya işte e, elini gözlerine kapatmışsın, göremiyorum diyorsun. Veya kulaklarına kapatmışsın, duyamıyorum, duymuyorum diyorsun. Veya burnunu elinle kapatmışsın, ne yapıyorsun? E, işte koku alamıyorum diyorsun. İşte alel vecihil mahsusi, hususi vecih üzere olması lazım. Yani duyular, duyu organları salim olacak.